Selamlar arkadaşlar, yeni bir Discord videosuna hepiniz hoş geldiniz. yedi yüz Discord Orbs görevi yine geldi ve bu sefer iki görev birden getirdi Discord. Gerçekten çok güzel. Bir tanesi kod yöntemiyle, diğeri de video izleyerek yapılıyor. Kod yöntemini şimdi anlatacağım ama video geçmeden önce beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ücretsiz bir şekilde lütfen. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca Discord sunucumun linki açıklama yorum bölümünde bulunuyor arkadaşlar. Katılmayı lütfen unutmayın. Keşfet sunucular kısmından da ayrıca sağ üstte Cahit yazıp da katılabilirsiniz. İlk çıkan sunucu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Görevler kısmına girdiğimizde ilk olarak Snowbreak oyunundan bahsedeyim. on beş dakika boyunca konsola sadece kod yazarak yapabiliyorsunuz. Yapmanız gereken adımlar arkadaşlar, buradan gelip görevi kabul ettikten sonra C T R Shift I tuşlarını kullanmak. Sizle C T R Shift I tepki vermiyorsa Vencord videom var kanalımda. Gidip onu izleyin arkadaşlar. Zaten Discord sunucumda da rehber kanalında bulunuyor video. Buraya arkadaşlar çift tırnak allow pasting yazıyorsunuz bir defa. Sonrasında sunucumda görev kodu quest kanalı var. Bakın burada. Zaten öncesinde görevler görünmüyorsa görevler görünmüyor. V P N kanalındaki videoyu izlemeyi de unutmayın lütfen. Burada görev kodu quest kanalındaki iki linkten birine gidiyorsunuz ve text dosyasını indiriyorsunuz bilgisayarınıza. Text dosyası bu şekilde arkadaşlar. Masa üstünden açıp C T R A, C T R C yapıp bütün her şeyi kopyalayın burada ve buraya yapıştırıp enterlayın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dokuz yüz saniye saydı. Yani on beş dakika boyunca bu görevi yapacak. Şu anda Snowbreak oyununun görevini yapıyor. Mesela ben Delta Force yapmaya üşenmiştim. Onu geriye attı o yüzden. Zaten süreleri var. iki Ekim'e kadar bu iki görevi yapmanız gerekiyor. Diğeri de görev. Yine video görevi, bir dakikalık video izlemeniz yetiyor. Bunu da yaptığınızda totalde bin dört yüz Discord Orbs alıyorsunuz. Delta Force'u zaten bir önceki Orbs videosunda anlatmıştım arkadaşlar. Ayrıca iki tane de dekorasyon gelmiş bu arada. Hatta beş görev gelmiş bugün. Gördüğünüz üzere şu görevler de bugün geldi zaten. Belki şu dün gelmiş olabilir, bilmiyorum ama çok görev var. <laughs> Yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Takıldığınız yer olursa birbirinize yardımlaşabilirsiniz zaten Discord'da. Hoşçakalın.